Evet, cümleten selamünaleyküm. Uzun bir zaman oldu. YouTube'a bayağıdır video atmıyordum. Neden atmıyordum? Kendime tır aldım. Allah nasip etti. İşi öğreneceğiz diye, sağa sola koşturacağız diye. İşe odaklandım. O yüzden YouTube'a video gelmiyordu. Kamyonu soracak olsanız da kamyon duruyor. Babam arada gidiyor geliyor, ufak tefek işlerde çalışıyor. Şehir içi, şehirler arası. Ben de tırda kendim bir şeyler yapmaya çalışıyorum böyle. Kovalıyorum. Kendime bir tane Renault dört yüz yirmi aldım. iki bin beş model. Allah nasip etti. Bu işlere bulaştık biz de. Zaten az buçuk biliyorsun, dededen geliyordu bu meslek. Bizim de kanımızda vardı. Bulaşmış olduk. Arabayı bir tanıtayım, göstereyim şöyle size. Kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Fazla orijinalliğini bozmadan yakışan şeyleri koymaya çalıştım arabaya. Araç iki bin beş model. Elektronik pompa. Ellenmemiş. Dorsemiz şimis. on üç altmış kayar perde, çatı sabit. Orta midilli bir dorse. Daha doğrusu pilottan dönme bir dorse. Körükleri değiştirmişler. Büyük körük takınca lastiği ufaltmışlar. Memnunum, bana bir zararı sıkıntısı yok. Beni idare ediyor. Ufak tefek aksesuarlar yaptık arabaya. Tabi arabayı aldığımda bu halde değildi. Rüzgarlık takımı dahi yoktu arabanın. on beş gün yirmi gün arabanın temiziyle sağ soluyla uğraştım. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Şöyle içine göstereyim de biraz dağınık içi. Torbalı'nın bir köyüne geldim. Buradan mısır yükleyeceğim, Bursa'ya gideceğim. Sabahın sekizinden beri bekliyorum. Geç yükleyeceklermiş. Tabi bunu işe aldıktan sonra söylüyorlar. Saat on bir oldu, hala bekliyoruz. Böyle beklemek bazen sıkıcı oluyor ama yapacak bir şey yok. Sonuçta işe aldık. Böyle dorsayı da göstereyim.
Dorseyi aldığımdan beri pek bir şey yapmadım. Kafanın işleriyle uğraştım çok. Onun işleri A'dan Z'ye bittikten sonra da Dorse'ye bir ince bir dokunuşlar yapmayı düşünüyorum. Özellikle şu branda boyası. Dorse'nin böyle bir boyanmasını da düşünüyorum. Yapabilirsem arka tamponun değişmesi falan. Arka kapağı kaplatmamız. Arabanın içine geçelim. Araç fazla kurcalanmış bir araç değil. Ben aldığımda sekiz yüz doksan sekiz bindeydi. Daha bir milyon olmadı. Öyle göstereyim bakalım kaç bin olmuş. beş yüz yirmi sekiz kilometre yapmışım. yüzde yirmi dokuz gösteriyor. O pek tutmuyor. dokuz yüz doksan bir bin iki yüzde. sekiz yüz doksan sekiz binde almıştım arabayı. Bir yıl üç ay oldu. Arabadan memnunum. Yakıt konusunda çok iyi. Özellikle sıfır on beş tonajda pek fazla bir şey yakmıyor. Fazla zorlamazsanız. İçine pek fazla bir şey yapmadım. Bunlar zaten yapıştırma balon döşeme. Şöyle bir şey yaptık. Tableti koymak için. Kettle'lık yeri yaptım. Bunlar yoktu. Buzdolabımız yok. Termos var. İçine buz atıyorum. Beni bir buçuk gün falan idare ediyor. Bir ince çıtırdan da müzik sistemi yaptım. Tabi amfi yok ama iki tane Pioneer, bir Pioneer teyip, T S S var. Amfi takmıyor. Takmayı da düşünüyorum açıkçası. Döşemeleri orijinal. Bunları kendim temizledim. Tabi berbat bir haldeydi. Temizleyebildiğim kadar temizledim. Bu renge kadar açtık. Yatağını değiştirdim arabanın. Ortopedik yatak yaptırdım. Daha yüksek kalın. Kendi yatağı ezilmişti iyice. Üst yatağı yoktu. Üst yatak buldum. Onu taktım. Perdeleri yoktu. Döşemecide perde yaptırdım. Bu döşemeler yoktu. Normalde gri lacivert bir döşeme düşünüyordum ama ondan hazırda olmadığı için şimdilik bundan aldım. Yarın bir gün de komple gri laciverte içini çevirmeyi düşünüyorum. Özellikle bu tavanı gri, şu ortadaki yeri de böyle bir lacivert. Şu orta alanı lacivert. Öyle bir şey düşünüyorum. Ben kendimce bunları mesela plastikte bunları kapladım kumaşla.
Plastik gözüküyordu aynı şu kapının şeyi gibi. Döşemesi, döşemesiz plastik olarak. Bir de şu yatağın altını döşedim kendim. Orta yeri. Orası da siyah duralit gözüküyordu. Kendimiz bir şeyler yapmaya çalıştık. Şimdi arabanın dışında neler yaptık onu göstereyim ben size. Arabayı komple pastacılığa yaptım. Kendim gene. Buralarını söktüm. Panjuru, şu yan köşeleri, tamponu, basamakların her ikisini. Bunları boyadık. Burayı kendim boyadım Nardo griye. Tamponu arkadaşıma boyattırdım. Farın etrafındaki çıtasıyla beraber. Sisleri yoktu. Sis yerlerini açtırdım. Karlık taktırdım. Horpol'un ledlerini taktık. Bunlar Talmo. Fristom'un ledleri. Pek fazla böyle yerli led kullanmadım. Çünkü yerli led dayanmıyor. Özellikle kışın yere tuz, tuz döküldüğü zaman, karlı yerlerde solüsyon döküldüğü zaman o ilaç bozuyor. Ledin içine giriyor. Cam önlerinde ışıklı Renault amblemi var. Burada ledimiz, çakarımız var. Fonksiyon tabi, ne isterseniz onu yanıyor. Ülke bayrakları, arma. İki tane anten taktım arabaya. Sadece görüntü olarak ayna kollarından. Şu ledimiz yerli. Şunlar yerli. Yukarıda köşe lambamız var Skyline'ın. Seger'in marin kornası, iki tane sağ sol. Gene o üsttekiler de yerli. Onlar yerli. Dorse'nin yan lambaları yerli. Bunları da sanal aldım. Sanale çevireceğim. Komple kablosu çürümüştü. Bu kablo tesisatı değiştireceğim. Gene kendim yapıyorum bunları. Bunlar yerli. Buraya lamba dayandıramadım. Özellikle kışın yerli lambalardan beş tane lamba yedi. Hep kesiyordu. Ledlerini bozuyordu. Bunu da Horpol'a çevirdim. Problem ortadan kalktı. Çamurluklarımız takılı değil. Plate'i düşürdükten sonra çamurlukları kırmaya başladı. Böyle özellikle düşük yerlere girince plate'i yükselttikten sonra, biraz yükselttikten sonra çamurlukları takacağım. Yoksa batırıyor buraları komple. Depo yanlığı gelecek. Onu düşünüyorum. Ha bir de bunlar yerli. Unutmadan. Bunlar yerli. Bunların da Horpol'u biraz pahalıydı. O kadar sıçrayamadım daha. İşte arabaya depo yanlığı gelecek.
Ön tarafı çok boş kaldığı için şuraya bir güneşlik takacağız. Fiber bir güneşlikler var. Ondan yapılacak. Ortaya tabela gelecek. Tabelanın iki yanına da Michelin adam düşünüyorum. Üst tarafa da krom boru değil de krom boru siyah boyayıp üstüne beş tane de sis takmayı düşünüyorum. Tabi sislerde kararsızım da. Çünkü geçenlerde ceza yedim. Bu ışıklardan çok fazla dikkat çekiyormuş. Karşıdan gelenin gözünü oluyormuş. İki tane orada var, üç tane orada var. Geri kalan zaten arabanın içinde yanıyor. Bir de yukarıdakilerden ceza yazdı. Renault'larda köşe rüzgarlığı yoktur mesela. Böyle bir. Bunu da Konya'da başka bir model arabanın köşe rüzgarlığını buraya yaptık. Kaportacı bir abiyle beraber. Güzel oldu. Değişik bir hava kattı. Aşırı da sinek var. Aynalarımız üst modelin aynasına çevrildi. Orada deliklerimiz kaldı. Onları kapatamadık. Kapatırız da kafa yormadım yani onlara nasıl bir şey yaparım diye. Bazı konularda biraz acele ediyorum da. O yüzden. Dediğim gibi ön taraf onlar gelecek. Buraya depo yanlığı gelecek. Alt taraflara boru falan krom bir şey düşünmüyorum. Deponun altına bir ışık yapabilirim. Onun haricinde <clears throat> tas takmadım. Aks kafaları ısınıyor diye. Soğutma olmaz diye onları takmadım. Dorsenin yan lambalar bunlar yerliydi. Bunlar sanale çevrilecek. Kablolar değişecek. Dolap yoktu arabamızda. Dorse'de daha doğrusu yemek dolabı yoktu. Buraya bir tane yemek dolabı taktırdım Konya'da. Suluğunu, bisikletliğini yaptım. Bu bisikletliğin altına da şöyle bir çıta koyduk. Buralara dört tane veya beş tane fazla boğmadan bilet koyacağım. Lastiklerimizde beyaz yanak var. Yine jantları kendim boyadım. Jant boyası gri, ortaları siyah. Lastik boyalarımız atmaya başladı. Arkalara iki tane yeni sıfır lastik aldım. Bunları boyamaya kıyamadım. Düşünüyorum acaba bunları da temizlesem mi? Komple boyasız mı olsun diye de. Daha bir karar veremedik. Dorse'de arka kapağı komple kapatmayı düşünüyorum. Ezikler de var. Şurada şöyle delik var. Bunları macunla kapatacağım. Kapağı ya beyaza ya griye ya kırmızıya kaplatmayı düşünüyorum. Tamponu şuraları boyayıp tamponu değiştirip alttakiyle beraber, çünkü benden önceki sahibi hep takmış tamponu. Bir kere de ben taktım burayı. doksan derece oldu böyle. Tampon oradan şuradan ezik zaten görürsünüz.
Bu düzelmez. Bunu değiştirmeyi düşünüyorum. Alttakiyle beraber paspas değişecek. Acele oldu. Buradan çıkıntı olunca dönüşlere takıyor. Bunu tamponla beraber sıfır olup şuraya içeri alacağız. Onu yaptıracağız. Bir de dorsenin üst kısmına aynı aşağıdaki ledlerden üç dört üç yukarıya gelecek aynısı sinyaliyle beraber. Onu yapacağım. O aklımda. Her şey zamanla ve sırayla. Arabadaki çoğu şeyi kendim yapmaya çalıştım. Hani jantın boyası olsun, elektrik işleri olsun. Ondan sonra içindeki arabanın kendi elektrik işleri olsun. Çoğu şeyi kendim yapmaya çalıştım. Arabadan memnunum. Memnun olan da var, olmayan da var. Benim arabam fazla kurcalanmış, ellenmiş bir araba olmadığı için beni mahcup etmedi. Ya bunların çok elektronik sıkıntısı da oluyor, olmuyor değil. Mesela hava soğukken A B S arızası veriyor. Onu daha çözemedim. Hızlı kalkış yaptığımda lambalardan şu tekerdeki A B S'yi okumuyor mesela. A B S arızasına geçiriyor bazen. Sensörün bir ayarı var. Boşluk ayarı. Onu ince ince tıklaya tıklaya tutturmaya çalışıyorum. Aslında bilgisayara bağlanıp o ara boşluk ölçülüp olur da vakit olmadığı için sanayiye gidip bir de pek fazla bir şey yaptıramıyorsunuz sanayide. Ustalar hep dolu nedense. Hiç boşa denk gelemedik. Durum öyle. Bu tarafa da yemek sandığı koyduk. Pardon, yemek sandığı, motor gelince kafam karıştı. Takım sandığı yaptım. Aynı gene yemek dolabı. Fakat öteki dolap daha kaliteli. Bu dolap bir tık daha kalitesi düşük. Ha, sorduğun zaman bir buçuk milim diyor ama buna bastığım zaman içine göçüyor. Öteki tarafta o sıkı şey yok. Zannedersem bu bir nokta iki veya bir nokta üç milim. bir buçuk diye satıyorlar. Ondan biraz daha ucuz bu. Gene bisikletimizin altına led koymak için yer yaptık. Böyle bir çıkıntı. O sanki onunla bütünmüş gibi bir hava kattı oraya. Teker aralarında sadece başta ve sonda vardı çamurluk. Ben ortalara da koydurdum. Şu araya da kapatıp şu boşluğu doldurup öyle bir hava katmayı düşündüm ama sonra düşündüm ki sebze yükünde buradan spanzet atıyoruz. Şurada kancalar var içeride. Şimdi ben burayı kapatırsam nasıl bağlayacağım? Ya buradaki çıtayı kıracak, yamultacak. Onu da yapmayacağım gibi duruyor yani. Yapamayacağız gibi duruyor.
Jantlar gene boya istiyor. Tabii tabancayla atılmadığı için pek fazla ömrü, ömrü olmuyor ama kışa girerken gene bir şöyle bir elden geçiririz. Vallahi aklıma gelenler şimdilik bunlar. Şimdi bu arabayla ben ne çekiyorum, ne taşıyorum, nereden çalışıyorum onu söyleyeyim size. Evim Sakarya'da. Arabanın bağlı olduğu kooperatif İzmit'te, Gölcük'te. Gölcük'ten çalışıyorum. Çıkışım sabit. Dönüşler bana ait. Araba kiralık değil. Sadece kooperatife üyeyiz. Buraya mesela Manisa'ya gelmiştim İzmit'ten. Oraya yükü boşalttım. Cumartesi günü iş bulamadım. Cumartesi günü pek iş çıkmıyor İzmir'de. Ona kanaat getirdim artık. İş bulamayınca Manisa'dan İzmir'e geçtim. Arabayı garaja bıraktım. Oradan eski oturduğum yere gittim. Evde geçirdim pazar gününü. Pazar gününe bir iş denk geldi. Bu iş mısır işi. Normalde tek İzmit Adapazarı yük bak bakıyordum, düşünüyordum. Hani direkt yükleyeyim gideyim diye Manisa'dan olsun, Kemalpaşa, Torbalı, Ayrancılar o taraflardan olsun. Ha denk gelmedi. Bu iş denk geldi Bursa'ya. Biraz ağır, tonajlı bir iş. Gene yirmi dört yirmi beş ton gelecek. Geliyormuş yani bizim abiler daha önce gidenler onlar söyledi. Bursa'ya kadar yirmi beş yirmi altı tonla gideceğiz. Bursa'dan yükü boşalttıktan sonra nasip bir şey bulabilirsek İzmit'e, Adapazarı'na kendimizi atmaya çalışacağız. Oraya da yükü boşalttıktan sonra tekrardan kooperatife İzmit'e gideceğiz. İş alacağız denk gelirse. Yeni bir sefere başlayacağız. Bundan sonra artık böyle hani şu an telefonla çekiyorum da bakayım bu işleri kıvırabilirsem, yapabilirsem bir kamera alıp kamera bir telefon öyle bir video YouTube'a video atma işine girmeyi düşünüyorum. Kamerayı şöyle arka tarafa bir yere koyup şuralara bir veya şu iki koltuğun arasına bir yuvarlak borudan ayak yapıp kamerayı böyle koyup öyle bir şeyler düşünüyorum, aklımda var. Telefonla da işte kendimi çekerim veya önden yolu oradaki kamera, arkadaki kamera sabit gene bu açıdan çeker. Öyle bir şeyler düşünüyorum. Bakalım. Ben şimdi beklemeye devam edeyim. Artık yükleyecekleri zaman bir ince daha bir çekebilirsem, fırsat olursa çekerim.
Hepinize iyi günler diyorum. Evet, tekrardan merhaba. Beklemeye devam ediyoruz. Kendime şöyle bir sinirlerim yatışsın diye acı kahve yaptım. Saat bir buçuk oldu, hala bekliyorum. Şeytan diyor git diyor da işte bu saatten sonra başka bir şey bulamayız burada. Böyle bu işlerde sabırlı olmamız gerekiyor. Her zaman adayınca hepsi olmuyor. Beklemeye devam. Yüklersek inşallah gene çekime devam edeceğim bakalım. Çekebilirsem. Öyle bir fırsat olursa devam edeceğim çekmeye. Hadi şimdilik görüşürüz. Evet, tekrardan merhaba. Hala buradayım, köydeyim. Korktuğum başıma geldi. İş iptal oldu. İki saat önce işte haber geldi. İşçilerden yana sıkıntı yaşamışlar. İşçiler işi bırakıp gitmiş. Bizim aracı bugün yükleyemeyeceklermiş. Yarın içinde bir şey demedi. Dün geceden beri bekliyordum burada. İş iptal oldu. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Sıkıntı yok. Bugün de kaldık burada. Şimdi tam böyle akşam trafiğinin olduğu saatler. Şu trafik kalksın biraz. Tenhalaşsın. Ondan sonra İzmir'e garaja gideceğim. Yarın artık yeni bir iş bakacağız. Yarın ola hayrola. Böyle kısa bir bilgilendirme yapayım dedim. Geldim arabanın yanına. Biraz daha oyalanayım, olmadı bir çay demlerim. Bu videoda böyle olsun. Nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok. Arada böyle şeyler olabiliyor. Gidiş geliş paramızı aldık. O yandan sıkıntı yok. Komisyonumuzu da aldık. Ondan yana sıkıntı yok. Ha ne oldu? Olsaydı giderdik şimdi. Zamandan kaybımız olmazdı ama bir gün daha takıldık burada işte, yapacak bir şey yok. Hepinize görüşmek üzere, iyi günler.